Evet, merhaba. Ay, Kocaeli'ndeydim. <laughs> Kocaeli'nden, evet görüyorum.
Görüyor musun kendini?
<laughs> Ee, biz kaymaya geldik.
Kapalı da açılmamış.
Dün akşam canımız çok sıkıldı. Ee, oyun mu oynasak, film izlesek diye düşünürken bugün nereye bakıyorum? Buraya bak.
Buna.
<laughs> Ondan sonra dün akşam on ikide yola çıktık. Ee, gece ikide oteldeydik. Yattık, kalktık. Şimdi kayacağız. Kaydıktan sonra eve döneceğiz. Canım sıkıldığı zaman biz öyle ani planlar <laughs> yapıp yollara düşüyoruz.
Düşüncelerinizi alalım.
Ee, düşüncelerim yok. Henüz ünlü olamadık. Maalesef ilerleyen zamanlarda belki. Hadi kapatıyorum, bay bay.
Bunu buraya sabitlesek ne güzel.
Var, altındakini sabitleyebiliyorsun. Biz Mustafa Sandal'la büyüdük. Mustafa abi selam.
Amca aleykümselam.
Evet, hikayeyi anlat bakalım.
Sizce biz kaymak için
Altına sokma o kadar.
doğru mesafe ne kadar? İyi mi böyle?
Biraz daha uzat.
Sizce biz Çerkezköy'den ta Kocaeli'ne kaymaya gelip sezonun açılmadığı gerçeğiyle yüzleşmiş miyizdir?
Evet.
Ecem Hanım, duygularınızı alalım.
Tamamen saçmalık. Bunu kabul etmiyorum.
Yani bizim hayattaki şansımız da bu kadar işte. Olsun, en azından kar gördük. Çerkezköy'de onu da göremezdik.
Aa, kesinlikle evet.
Tolga Bey.
Yani kar görmek çok olay değil ya. Boku bokuna para verdik gerçi.
Dur be, daha neye para verdik?
Ne kaldık?
O kadar. <laughs>
Kaldık.
Kahve aldık.
Kaldık.
<laughs>
Evet. Bunların hepsi para.
Kaldık ve kahve aldık.
Bu kadarcık. Olsun, bence eğlenceliydi.
Yani çok saçma ya. Neden kapalı? Kar var her yerde.
İşte mesela diyorum ya, Uludağ'da bu böyle değil.
Çevir bas görsünler ekranı. Yani e, çevirecek yer yok.
Yani şu an burada kayamamamız kadar büyük bir saçmalık yok. Her yer gerçekten kar dolu.
Burada hiçbir şey yok şu an.
Açık bir yer bulduk.
Otomobil dört yüz. dört yüz lira.
Ne?
dört yüz. Otobüs iki bin.
Too much değil mi ya?
A T V motosiklet yüz lira. Bu bir A T V diyelim mi?
Keşke A T V kiralayıp gelseydik.
A T V motoru var bunda.
Kapalı A T V.
Bu bizce bir A T V. Sizi bilemeyiz.
Paraları çıkartamıyorum. Ne düştü lan yere?
Ayakkabılar içine.
Tamam, alacağımız bir şey yok.
Bıçağım bende.
Ceplerimiz tamam, bıçağı da alayım.
Sok onu, eldivenlerini giy.
Bizim ailecek ilk kar tatili.
Hı?
Görümcem ile. Evet. Beyim oluyor kendisi.
Komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Kapalı da açılmamış. Siz durun.
Çerkezköy Belediyesi'ne talebimdir, böyle kar istiyorum Çerkezköy'e.
Kapalı.
Şapkanı geçirsene Tolga.
Ya.
Şapkanı geçir.
Ya hayır hayır.
Geçir.
Dengem bozuluyor benim, gel.
Aşkım sen kedi misin? Diğerlerini kapatınca dengem bozuluyor. Tamam mı? Geliyorum. <laughs> Abla gel.
Çok fazla kalamayız, çabuk atla.
Aa, akılsızlar. Ay, oo, çok iyi.
Ben kaldım.
Kalktı Tolga. Abo.